bin dokuz yüz altmış yılında Türkiye, Amerika ve Sovyetler nasıl savaşın kıyısından döndü? Mayıs bin dokuz yüz altmışta İncirlik üssünden kalkan bir U iki uçağı resmi kaynaklara rotasını Peşaver ve Norveç olarak bildirmiştir. Ancak olayın iç yüzü tamamen farklıdır. Uçağın asıl görevi Sovyetler Birliği üzerinde keşif ve istihbarat uçuşu yapmaktır. Uçak Sovyetler Birliği radarları tarafından fark edilir ve uçak düşürülür. A B D, uçağın açık hava sağanaklarını inceleyen bir meteoroloji uçağı olduğunu açıklasa da daha sonra pilotun sağ ele geçirildiğini açıklayan Sovyetler Birliği'nin suçlamalarını kabul etmek zorunda kalmıştır. Dönemin Kızıl Ordu Korgenerali Sergeyevich Kruşçev herhangi bir saldırıya karşı Sovyetler Birliği'nin güdümlü füzelerle karşılık vereceğini ve bu saldırıda kullanılan üslerin de yerle bir edileceğini söyleyerek Türkiye ve A B D'yi tehdit etmiştir. A B D Başkanı Eisenhower U iki uçuşlarının durdurulmasını emrettiğini söylemiş, ayrıca bu uçuşların yararlı olmaktan çıktığını da belirterek uçaktan başka yeni teknikler geliştirilmektedir demiştir.